Haydi Osmangazi! Bursa'dan Rumeli'ye selamlar.
Bu sene 19'uncusunu düzenlediğimiz Osmangazi Belediyesi NAKEM Balkan Festivali zor geçmeden yaklaştı. Başta bunun için Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a şükranlarımı sunuyorum. Bundan önce dönemde de destek çıkan tüm vekillerimize, Refik vekilimize, hepsine, Hasan vekilimize, hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Bizim derdimiz sadece Balkanlarla Bursa'yı birleştirmek, bir de akraba topluluklarını buraya getirmek. Bunun için çok samimi söylüyorum. Bu festival için tam 180 tane dansçı çalıştı. Asıl alkışı hak eden onlar, onları bir alkışlamanızı istiyorum. Sizin huzurunuzda ben tekrar bu sene festivalde başkanım devam et, biz tüm desteğimizle arkamızda olan Erkan Aydın'a teşekkür ediyorum. Hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Balkanlılar ve Rumelilerin memleket sevgisi çok güçlü ama bir taraftan da kültürümüzü, dilimizi, geleneklerimizi yaşatmak, onları gelecek nesillere, çocuklarımıza aktarmak, Bursa'da bu değerlerle birlikte Bursa'yı Bursa yapmak ama aynı zamanda da yüzü Türkiye'ye dönük, her zaman Türkiye ile aydınlanan, güçlü bir Türkiye'nin ve onların için ne kadar önemli olduğunu bilen, akrabalarımızın olduğu ülkelerden gelen tüm topluluklara da Balkanlıların ve Rumelilerin başkenti Bursa'ya, Bursa'nın kalbi Osmangazi'ye de hoş geldiniz diyorum. Hoş geldiniz sevgili akrabalarımız ve soydaşlarımız diyorum.
Ben Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'a huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Bir Rumeli şehri olan Bursa'mızda bize bu akşam Rumeli'yi yaşattı, Balkanları yaşattı. Ve bu kültürü yaşamak ve yaşatmak gerçekten çok önemli. Ama diğer önemli bir husus, Balkanlarda, Rumeli'de Türkiye'yi yaşatmak.
Evladı Fatihanlar, hepiniz NAKEM Osmangazi Belediyesi Rumeli Balkan Festivali'ne hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok kıymetli vekillerim, başkanlarımız, fahri konsoloslarımız, başkan yardımcılarımız, meclis üyelerimiz, sayamadığımız bütün protokol mensupları ve değerli Bursalılar, Osmangazi'liler, 19 yıldır devam eden, bizim de 2 yıldır bunun devamını sağlamak adına destek verdiğimiz, tertiplediğimiz bu festival, şu kalabalığı görünce, bu coşkuyu görünce ne kadar doğru yaptığımızı ve bunu devam ettirmemiz gerektiğini bizlere gösteriyor. Teşekkür ediyoruz. Çünkü şunu çok iyi biliyoruz. Daha pazar günü yine Batı Trakya'da kardeş belediyemiz Kozlukebir'in etkinliklerindeydik. Ondan önce Kosova'daydık, Bosna'daydık. Diğer bütün kardeş belediyelerimize, Bulgaristan'a, Balkanlara gidiyoruz. Oradaki insanların buradaki akrabalarıyla, soydaşlarıyla olan bağlarının devam etmesi özellikle yerel yönetimlerin desteğiyle mümkün. Aksi takdirde oradaki kardeşlerimiz yalnız hissediyorlar. Türkiye'nin büyüklüğünü, gücünü, eksikliğini hissetmek istemiyorlar. O yüzden biz de bizden önce başlayan, bizim de ilave ettiğimiz programlarla yine gücümüz el verdiğince buralara destek olmaya devam edeceğiz. Bu desteğin yüzyıllardır orada bizlerin bağını kopmasını engelleyen halk oyunlarıyla, folklorla, dilimizle, dinimizle bir arada olması çok önemli. İnşallah 10 yıllar daha devam eder. Emeği geçen oyuncularımıza, misafirlerimize, 7 ülkeden buraya gelen gençlerimize de ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yusuf kardeşim de gerçekten geçen yılda çok güzel bir sunum yaptı. Yine güzel bir giriş yaptı. Ona da teşekkür ediyoruz. Bir alkış da ona alalım.
Emeğe geçen herkese teşekkürler. Güzel bir akşam olsun diyorum. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
En yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Taze yağmış kar gibi. Devam ki oyna.